Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ceylan Köseoğlu. Ekonomi rüzgarı başlıyor. Motorinin ardından benzine de zam geldi. Motorine yapılan 2.6 liralık zammın ardından bugün de benzine zam geldi. Benzinin litre fiyatı bugünden itibaren geçerli olmak üzere 1.65 liraya yükseldi. İstanbul'da benzinin litre fiyatı 38.52, Ankara'da 39.50, İzmir'de ise 39.22 liraya yükseldi. Son zamla beraber benzin fiyatları 2023 genelinde %98 oranında artmış oldu. Küresel piyasalar karışık bir seyir izliyor. Bugün gözler Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildi. Amerika'da açıklanan enflasyonun yıllık bazda beklentilerin üzerinde gelmesi, Fed'in Merkez Bankası'nın yılın geri kalanında bir kez daha faiz artışına gitmesine sebep oldu. Dün açıklanan verilere göre Amerika'da TÜFE Ağustos ayı bazında %0.6, yıllık bazda ise %3.7 ile piyasa beklentilerinin üzerinde artış gösterdi. TÜFE Haziran 2022'den bu yana en büyük yükselişini de kaydetmiş oldu. Euro ve dolar yükselişe geçti. Dolar ve Euro'da yaşanan hareketlilik hala devam ediyor. 27 lira sınırına dayanan dolar kuru bugüne 26.94'ten başladı. 29 liraya geçen Euro ise 29.2 liradan, gram altınsa 1652 liradan işlem görüyor. Evde bakım ödemeleri hesaplara yatırıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bakıma ihtiyacı olan tam bağımlı vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek amacıyla bu ay toplamda 2.8 milyar lira evde bakım yardımının hesaplara yatırdıklarını açıkladı. Evde bakım yardımı kapsamında hak sahibi başına aylık 5097 lira ödeme yapıldı. Hali hazırda 566 bin vatandaşımızın evde bakım yardımından yararlandığı bildirildi. Yemeyip içmeyip iPhone sahibi olabilirsiniz. Yükselen enflasyonla birlikte iPhone 15 Pro Max telefon sahibi olmak artık neredeyse hayal oldu. 1600 euro asgari ücret alan bir Avrupa vatandaşı 9,5 gün çalışarak 42.795 liraya iPhone telefona sahip olabilirken 3360 dolar asgari ücret alan Amerikan vatandaşı ise 5 veya 9 gün çalışarak 43.090 liraya iPhone alabiliyor. Yapılan araştırmalar neticesinde asgari ücretle Türkiye'de bu telefonu almak için bir vatandaşın ortalama 7 ay yemeden içmeden çalışması gerekiyor. Aynı telefonun 37.131 lira vergiyle Türkiye satış fiyatı ise 92.999 lira yapıyor. Gündeme dair ekonomi haberleriyle karşınızdaydım. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.